Her şeyi bundan yapacağız.
Ne yapıyoruz abi şimdi burada?
Buradan, buradan, kovaya, kovadan buraya.
Olayımız ne? Tamam. Sonra?
Burada eksi yirmi beş, direkt kendi pastörize.
Sonra? Tamam.
Ondan sonra dipfrizlere satış.
Yani önce bu ana malzeme, sonra buna meyve ekleye ekleye değil mi?
Tabii ki tabii. Tabii. Bu artık çeşitlendiriyoruz.
Çeşitlendiriyoruz. Su hiç yok, hepsi sütlü.
Su olur mu? Su.
E, soruyorum işte.
<laughs> Suya ve o, o, o şuraya kadar olduğu zaman kork.
Hani bazısı buz geliyor ya ağzına. <laughs>
Bu kadar süt burası.
Evet. Neredeyiz biz? Neredeyiz? Bura nere abi?
İmalattayız.
Yok, bura nere abi?
Öz kaymak Rumeli dondurma.
Ee, Ümraniye Namık Kemal Mahallesi.
Evet. İlk defa girdim de.
Evet, Kirişhane Caddesi'ne başta ilk defa girdik.
<laughs> Evet.
Bu Mustafa Kemal örnek minibüslerin oradayız.
Evet.
Şöyle. Hadi. Bugün böyle olsun hareketimiz. Şöyle tabelamızda.
Hakikaten bak yedi senedir burada ilk defa giriyorum.
Evet, ilk defa giriyorum.
Aynen.
Yerim sizi.
<laughs> Yerim Yersin biraz sonra.
Yalarım demeyeyim de ayıp olur. <laughs> Yerim sizi diyeyim. <laughs>